Abdullah Bey merhaba.
Oo Sayın Başkanım, hoş geldin. Buyur.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Başkanım, ihale işlerinde durumlar nasıl?
İyi iyi, işler yolunda, tam tıkırında.
Sayın Başkanım, işler yolunda tıkırında gidiyor da bizim bu ihale işleri ne oldu? Biz ne yapacağız?
Kameraları kapattınız mı? Görüntümüz alınmıyor değil mi?
Ha, iyi hatırlattın. Oğlum bir bakar mısın?
Buyurun Abdullah Bey.
Oğlum dediğim gibi bu mekanın kameraların hepsini kapatınız değil mi? Çekim mekim yok.
Yok beyefendi, biz hepsini hallettik, merak etmeyin.
İyi iyi. Sayın Başkanım nerede kalmıştık?
Sen hiç merak etme. O ihale işi bende.
İyi hoş diyorsun da ihaleye girecek adamlar çok güçlü. Biz onlarla baş edemeyiz. Ne yapabileceksin bizim için?
<laughs> O iş bende diyorsam bendedir. Bundan bahset.
O konuda sıkıntı yok. O iş bende. Merak etme. Tam 1,5 milyon var. Yeter mi?
TL mi dolar mı?
Başkanım, TL ne ya? Hepsi dolar. Banknot banknot. Helal hoş olsun. Yeter ki işimi gör. İhaleye bize sok. Daha da fazlasını göreceksin.
Bu iş yaptıklarımın içinde en çok seni seviyorum. Hani hani para var sende. Nereden getiriyorsun bu parayı?
Başkanım, üzümü ye, bağını sorma. Biz daha memleketin yarısını satın alırız. Evvelallah sen ihaleleri bana ver. Gerisini düşünme. Sen daha çok paralar göreceksin.
Allah Allah. Nedense bu konuları seninle konuştuğumda çok heyecanlanıyorum.
<laughs> Başkanım, neden acaba? Beni sevdiğinden değildir herhalde.
<coughs> Ya sen koskoca bir fabrikatörsün. Seni de seviyorum. Tabii ki parayı da seviyorum.
Ha, parayı sevdiğin çok belli, çok ortada ama neyse. Bir konumuz daha var başkanım. Önümüzdeki ay 2 tane ihale var.
Ya iki ihale daha.
Bu ihaleler mutlaka ve mutlaka benim almam gerekiyor. Çok güçlü rakipler var. Çok parası olan kişiler girecek ihaleye. Yalnız sana tamı tamına 3 milyon dolar vereceğim bu ihale için. Mutlaka mutlaka bu ihaleyi kazanmam lazım.
Ne? 3 milyon dolar mı? Sen memleketin yarısını mı alacaksın ya?
Tamı tamına 25 bin hektar alan. Ben oraya oteller dikeceğim. Başkanım mutlaka bu ihaleleri bana aldır.
Ha, 25 bin hektar alan. Çok riskli bir iş.
Ne oldu başkanım? Sanki gözün korktu. Sen böyle şeylerden korkmazdın. Ne oldu sana?
Korkmadım da.
Senin verdiğin bu para bu işe yetmez.
Yetmez mi? Başkanım, yani beni söyletme. Sen hayatında kaç defa 3 milyon doları bir arada gördün?
Öyle birden söyleyince hesabını yapamadım. 3 milyon dolar ne kadar para yapıyor?
Başkanım, tamı tamına 122 milyon TL yapar. Sen yedi sülalene yeter o para.
Çok güzel bir paraymış. Müsaadenle ben gideyim.
Tamam başkanım, anlaştık. Bu kadar parayla tek başına gitme. Çocuklara söyleyeyim de seni arabayla bıraksınlar. Oğlum, başkanımızı gideceği yere kadar bırakın.
Tamam efendim, bırakırız.
Ben de gideyim müsaadenle.
Alacağım, alacağım. Memleketin tamamını alacağım. Senin gibiler arkamda olduğu sürece daha çok ihaleler alacağım.